Önce baştan itibariyle evet, küçük bir hatırlatma yaparak öyle devam edeceğiz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş, taşlanmış şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'a sığınırız. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla Allah adına. Zatında Rahman olan, sıfatlarında Rahman olan Allah'ın adıyla. Allah zatında, zatı itibariyle rahmet sahibidir. Bütün kullarına, mahlukata nasıl muamele ederse etsin, o Rahim'dir. Rahmetiyle muamele edendir. Allah'tan, rahmetten başka bir şey beklenemez. Eğer biri rahmetin dışına çıkmış, azap görüyorsa, sıkıntı yaşıyorsa, evet bilmeli ki bu kendi nefsindendir. Kendi elleriyle yaptıklarından dolayıdır. Allah insanı yaratırken tertemiz yaratmış. En güzel surette, en güzel kıvamda yaratmış. Fi ehseni takvim. En güzel kıvamda. Yani ne bir eksik, ne bir fazla. Ama insan o fıtratını bozunca Allah ona tekrar o fıtratını kazanma imkanı tanıyor. Buna da imtihan denir.